Merhaba arkadaşlar, ben Asfanatik. Bugün sizlerle Hill Climb Racing oynuyoruz. Başlayalım. No. Arkadaşlar gözükmüyorsa özür dilerim. Başlayalım. Bunun ikincisi 10 izlenmeye gelecektir arkadaşlar. Ya, abone olun arkadaşlar lütfen. Videolarımızın izlenmesi çok ama abone olun arkadaşlar lütfen. Ya, ölünce bırakacağım bunu. Arkadaşlar 3D Minecraft için 3 abone istiyorum sadece. 3D Minecraft'ın yenisi gelecek. Bu arada ben de açılmayan arkadaşlarımızınki varsa diğer yeni Minecraft'tan araştırıyorum arkadaşlar. Araştırıyorum işte bulmak için. Evet, Wolf Team'in ikinci bölümü gelecektir. Şu an Wolf Team'de bir sorun var. He arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi şu anda için ilk videomuz bu kadardı arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, iyi izlemeler. Abone olmayı unutmayın.